Merhaba. Biz sabah erken kalktık. Bahçede güneşlendik. Şimdi arkadaşıma geldik. Arkadaşım hamile artık. Doğum iznine çıktı. Ona çay içmeye geldim. Ay, yine çok yoruldum her zamanki gibi değil mi anneciğim? Bu arada hava gerçekten çok güzel bu hafta. İyi havaları hep değerlendirdik. Burası da şöyle göstereyim, bayağı bir bayır. Bir yerde düşmemek için uğraşıyorum. Kulağın çıktı. <laughs> Biz geldik.
Buyurun, hoş geldiniz. Gel teyze kuzusu.
<laughs> Evet, Alptuğ'umuzun odası daha 7 aylık. Mart'ın sonunda gelecek inşallah. Ya kıyafetlere bak. Ne güzel olmuş. Daha gelmeden dolap doldu. Bu yatak çok güzel. Bayıldım ya. Gerçekten mükemmel. Alttakiler çekmece mi? Büyüyen yatak mı?
Çekmece terliklerimiz şekil.
Çekmece değil mi? <laughs> Bebek arabası da çok güzel. Şöyle göstereyim.
Gerçekten çok güzel. Gelse bir an önce.
Monitörümüz.
Bunu da mı izleyeceksin?
Kamera hazır.
<laughs>
Tabii. Bu akşam Lina uyurken kurarız buraya hemen.
Çok güzeller. Hastane çıkışı.
Bak bu çok işine bak sen.
Ya çok tatlı minik adam.
Böyle tulumu var.
Belki de bunlar küçük olacak Tosunca.
Bilmiyorum da bu bana büyük gibi geldi Nurban.
Ya ilk doğduğunda bunun içini fazla dolduramıyor da bir haftaya falan toparlanıyor ya, tam denk geliyor.
Hadi inşallah.
Çok güzel ya. Ayaklar da var.
Bak bir tane de şöyle aldım.
Minicik.
<laughs> Bu da hastane çıkışı.
Ya. <laughs>
Papyonsuz çıkmıyoruz.
Minicikler.
Lütfen.
Evet, papyon önemli. Vermek istiyorum. Bakar mısınız?
Bak onun pantolonu.
Pantolonu da var. Semih'e de bunun aynısından alın, böyle takım yapın. <laughs> Beraber giysinler.
Dar paça pantolonları var bir de.
Allah'ım, doğmadan takım kıyafetleri var çocuğun. Çok güzel. Teyze kuzusu. Hava o kadar güzel ki düşünün, ben kazağımı çıkardım. Şimdi şoka geldim. Hazır pasta bakacağım var mı diye. Çayın yanına Liya'yı uyuttum. Acaba neredeler? Burada etler var. Burada da dondurmalar var. Pasta yok galiba. Maalesef pasta yok. Hazır pasta yokmuş. Ben de böyle profiterol aldım. İki kişiyiz zaten. Arkadaşlar ben şimdi pastayı aldım. Pasta yoktu. Profiterol aldım. İki kişiyiz, yeter zaten. Şimdi eve gidiyorum. Hava gerçekten o kadar güzel ki tekrar söylüyorum. Çıkın çıkın gezin. Çıkın çıkın gezin. Evet, ne yap konuşamadım. <laughs> Kahve bardaklarımız da gerçekten, fincanlarımız mükemmel. Kan kabarıyor bu. <laughs>
Tamam, bitecek şimdi. Oh, mis gibi koktu.
En köpüklüsünden. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bizim kısır yapıyoruz ama akşam kızlar da gelebilir. Tam belli değil. Gelirse eğer 2 kişi gelecek. Şu şekilde ıslatmış zaten ben gelmeden önce köftelik bulgurunu. İçine şimdi yeşillikleri doğruyoruz. Daha önce sirkeli suda bekletmiştin değil mi? Suyun içindelerdi.
Evet. Hı hı. Evet.
Mükemmel koktu yeşillikler. Daha önce sarmış, buzluğuna atmış, çözülmesi için dışarı bıraktı. Hem kaşarlı hem sucuklu karışık. Önce yumurta akına bulamış, daha sonra galeta ununa bulamış ve buzluğa atmış pratik böreklerden. Acil misafiri gelenler aniden bunu yapabilirler. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki mutfağın en güzel <laughs> nadide parçası. Bunun adı neydi?
Onun adını ben de bilmiyorum. Arkadaşım bahçesinde <laughs> yetişiyordu.
Canlı mı bu?
Canlı.
Bu canlıymış arkadaşlar ama adını bilmiyormuş. Arkadaşının bahçesinden almış. Böyle şey gibi, sünger gibi. Yapay duruyor ama gerçekmiş. Şu şekilde.
Bak odada da onun bir sonraki hali var. Sarısı, onu da çek. Dura dura sararıyor.
Sarı da varmış şimdi onu da göstereyim size.
Hı hı.
Bunu da Sapanca'dan kendi toplamıştı şöyle. Göstereyim. Sazlık galiba bunun adı. Bu da gerçekten çok güzel duruyor. Bu da o mutfakta gördüğümüz bordonun diğer rengi aslında bu renkli oluyormuş ama sarardıkça bu rengi alıyormuş. Bu ondan daha önce kopartılmış ve sararmış olduğu için bu şekilde böyle kahverengi turuncu gibi bir rengi var. O bordo da kurudukça bu renkten olacakmış. Gerçekten çok güzel duruyor. Süs olarak da. Dokusu o kadar farklı ki size anlatamam. Hiç çiçek gibi durmuyor. Ama mükemmel. Arkadaşlar bunları size göstermek istiyorum. Az önce şok gittim ya, şokta vardı. Bunların farklı boyları da vardı. Bunun bir büyüğü vardı. Galiba bir de uzun vardı. Ona da yumurta falan koymak için. Bunlar mutfak için saklama kabı. Şöyle açılıyor. Ama ben bunları Lia için aldım. Bir yere giderken işte elma püresini, çorbasını falan koyarım diye. Çok güzeller çünkü üzerlerinde şöyle yazılar da yazıyor. Ve renkleri çok güzel. Bunlar 2 liraydı galiba. Bir büyükleri 3 lira 25 kuruştu. Tavsiye ederim. Çok hoşuma gitti. Her yerde yürüteç buluyoruz. <laughs> Çocuklu evin faydaları. Lia da şimdi uykudan kalktı. Biz de masaya oturduk. Akşam kızların gelmesini beklemedik çünkü belli değildi. O zaman bize afiyet olsun. Bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.